Hani biliyorsunuz bu zamana kadar her zaman eğitim, eğitim deyip Yusuf Tekin'i konuştuk ya. Bugün sizinle birlikte bambaşka bir rezillik hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bu olay gördüğüm kadarıyla sadece bir hata değil. Resmen göz göre göre yapılan çok büyük bir saygısızlık. Zaten eğitim sisteminin ne halde olduğunu her
iPhone 7 14 Ekim'de Türkiye'de satışa çıkıyor ve her
Bundan tam 9 yıl önce Türkiye'den iPhone alacağıma gidip Amerika'dan alma efsanesini denemiştim ve abi gerçekten aynı fiyata gelmişti. Tahmin edin şu an neredeyim? Demek ki abicim 2025 yılında da bu hesap tutuyormuş. Hem de bayağı bir farkla. Sabah saat 5, gece de uyumadım. Şimdi 11 saatlik bir uçuşumuz var. New York'a gidiyoruz. Haydi.